öyle güldüğünde burada tam kocaman bir gamzesi vardı. Bak şimdi sana ne açacağım, hatırlayacak mısın? Ne çalacaksın? Ya, hiç sürprizi bozmak yok. Bizim şarkımız. Evet. Karanlıktan gelecekler. önünde edecekler, sarı sarı dişleri olacak. Sivri pençeleri ama hep sen kazanacaksın Ben sana koşmayı öğreteceğim içinden gülmeyi öğreteceğim Yalanlar söyleyecekler Sözlerinden dönecekler Buzdan kalpleri olacak Acı sözleri olacak Yaralayacak sanacaksın Ama hep sen kazanacaksın.